Bereketi, feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Kıymetli dostlar, şu an Abdurrahman Şami Hazretlerinin türbesindeyiz. Sahabe-i kiramdan Eyüp El Ensari Hazretleri, Peygamberimizin mihmandarı Resulullah'ı Eyüp El Ensari Hazretlerinin sancaktarlarından İstanbul fethi için gelip burada şehit olan sahabe efendilerimizden Abdurrahman Eşşami Hazretlerinin türbesini ziyaretteyiz. Kıymetli kardeşlerim, evet şu an itibariyle bu mübarek zatın kabrini belki birçok gönül dostlarımız bilmiyorlardır. Evet, şu an bulunduğumuz yer tam Ayasofya Camii'nin karşısında kalıyor. Gene Hürrem Sultan Hamamı'nın evet hemen arkasında kıymetli dostlar. Evet, ruhu için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet, her türbenin yanında da böyle bir bekleyen kedilerimiz oluyor değil mi? Bunlar ayrı bir mübarektir. Rabbim bunlar da Ya Rahim zikri şerifini çekerler. Evet, kediler Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim zikri şerifini çekerler. Tabi bunun biraz da morali bozuk herhalde. Evet, Rabbim şefaatine nail eylesin Abdurrahman Şami Hazretlerinin. Evet, gerçekten İstanbul'umuz tarihiyle bambaşka, ayrı bir duygu kıymetli dostlar. Hemen yanı başımızda Ayasofya Camii'miz. Elhamdülillah Ayasofya Camii'mizi cami olarak görüp namaz kılmayı Rabbim nasip eyledi. Bu güzel anları yaşamayı Yüce Rabbim hepimize nasip etti. Gene bu arada yanımızda değerli Metin abimiz var. Evet Metin abi, kutsal mekanlardayız, güzel beldelerdeyiz. Ayasofya Camii'mizin yanındayız. Şöyle bir geri dönüş yaptığımız zaman <clears throat> Abdurrahman Şami Hazretlerinin değil mi türbesinin bulunduğu yer.
Evet.
Bir yanda Sultanahmet Camii, bir yanda Abdurrahman Şami Hazretleri.
Hürrem Sultan'ın hamamının hemen arkasında.
evet Bir yanımızda da
eski Sultanahmet Hapishanesi.
Ayasofya. Burası
şu anda Four Seasons Oteli olan.
Ha, burası Sultanahmet Hapishanesi miydi?
Eski Sultanahmet Hapishanesi burası. Ve şu anda da Four Seasons diye bir otelin olduğu Topkapı Sarayımızın girişinin, Ayasofya'mızın hemen arka, ilk önce ibadet açılan bölümünün hemen arkasında.
Evet.
İstanbul'da metfun bulunan komşularımızdan.
Evet.
Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Ne mutlu İstanbul'da bu zatları böyle ziyaret etme Rabbimize nasip ettiği için.
Evet kıymetli dostlar, şöyle yolumuza bir devam ediyoruz. Hemen karşımızda Ayasofya Camii'miz. Evet, tüm gizemiyle. Rabbim Hazreti Fatih Sultan Mehmet Han'dan razı olsun. Bu emaneti bizlere bıraktı elhamdülillah. Ve ümmeti Muhammed buradan karşımızda gene Topkapı Sarayımız.
Topkapı Sarayı.
Evet, karşımız Topkapı Sarayı.
Ve de Hürrem Sultan'ın hamamı.
Evet, Hürrem Sultan Hamamı.
Osmanlı bir yere gittiği zaman ilk önce oraya temizlik götürmüş, hamam götürmüş.
Evet.
Daha sonra mescit yapmış.
Evet, dinimizde temizlik çok önemli kıymetli kardeşlerim. Evet. Ayasofya Hürrem Sultan Hamamı 1556 yapımı. Evet, Rabbim ecdadımızdan razı olsun. Evet kıymetli dostlar, şu an Ayasofya meydanındayız. Evet. Şöyle geçelim Metin abi. Şuradan aradan geçiş yapalım. Değil mi? Oradan mı iniş yapalım? Daha daha rahat olur.
Tamam, İyice çekelim.
Evet.
Üçüncü Ahmet Çeşmesi'ne.
Evet, 3. Ahmet Çeşmesi de orada bulunuyor değil mi? Evet kıymetli dostlar. İstanbul'da, güzel İstanbul'umuzda turumuz hem sahabe kabirleri hem sürre alaylarının Mekke Medine'ye gönderdikleri hediyelerin bulunduğu o güzel müzeden izlenimlerimizi yaptık. Şimdi de sahabe-i kiram Efendimiz'i ziyaretten sonra hemen solumuzda Ayasofya camimiz. Gene tam karşımızda Topkapı Sarayımız. Evet, Topkapı Sarayı'nın girişi. Evet, Ayasofya'nın o gizemli minareleri. Tabi bu minareler için de çok farklı şeyler söyleniyor Metin abi.
Her bir padişahın burada döneminde yapmış olduğu minareler. Hep her bir padişah kendi dönemine ait minare yaparak kendi dönemini temsil ediyor. Mesela burada 4 tane minare var. Genelde 2. Mustafa, 3. Selim ve 2. Selim. Aynı zamanda kabirleri de burada.
Evet.
Ve Sultan Mimar Sinan'a yaptıkları hepsi birbirinden farklı olan minareler.
Yani her bir padişahın yaptırmış olduğu minareler. Evet. Ayasofya Camii. Evet, karşımız Topkapı Sarayı. Kıymetli dostlar, inşallah İstanbul'da olanlar ziyaret etsin. İstanbul'da olmayanlar da inşallah gelsinler. Burada bu güzel anı hissetsinler, görsünler diyoruz inşallah. Evet, Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz inşallah. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Mevla'ya emanet kalın inşallah. Evet, bakın Ayasofya Camii'nin gizemli bölgeleri buralar. Tabi bu duvarların arkasında her birinde ayrı ayrı bir gizem var.
İbadete açılan Bölümü Ayasofya'nın.
Evet, Ayasofya'nın ilk ibadete açılan bölümü hemen minarenin Alt kısmındaki bulunan yer. Sonra elhamdülillah tamamıyla ibadete açıldı. Bir de bakın bu kayaların, taşların, cami duvarlarındaki otlar nasıl çıkmış değil mi kıymetli dostlar? Gerçekten insan buna böyle bir hayret ediyor. Metin abi, görüyor musun bak duvarlardaki o kesme taşların arasından Rabbim hayat fışkırtıyor. Evet. Hemen Topkapı Sarayı ve bu çeşmemizin ismi Metin abi.
Üçüncü Ahmet.
Üçüncü Ahmet.
Evet.
Evet, ecdadımızdan 3. Ahmet Osmanlı padişahımızın
muhteşem çeşmelerinden ve Ramazan-ı Şerif'te bal ve şerbetin dağıtıldığı, ikram edildi.
Evet, bu çeşmelerden bal ve şerbet mi akıyor? Subhanallah.
Ramazan dönemlerinde.
Evet, Ramazan dönemlerinde bal ve şerbetlerin, bal şerbetlerinin aktı. Evet, ibadete açılan kısım da burası.
Açılan yere ilk.
Evet. Şu gördüğünüz çeşmenin bakın içerisinde odacıklar var.
Şu anda sular akıyor.
Evet. Rabbim ecdadımızdan razı olsun. Yani insan kıymetli kardeşlerim güzel bir